Power Integrity ile alakalı olarak bir decoupling kapasitör optimizasyonu nasıl yapılıyor ve yine bu demo içerisinde rezonans modlar nasıl çıkartılıyor, bununla alakalı bir demomuz var. Şimdi burada bakacağımız şey ilk olarak bir hattımız var burada. Bir entegre devremiz var. V G C P U olarak geçiyor. Bir de V R M uyartımı sağlayan, bu C P U'yu enerjilendiren V R M yapısı var. Arada artı bir voltluk bir netim var. İlk olarak bir stackup kısmından bir girdi sağlamak için stackup editöre başvurabilirim. Burada yapacağım şey C P U tarafına ve V R M tarafına birer port bağlamak. P I konfigürasyon kısmından portlarımı direkt tanımlayabiliyorum. sıfır nokta bir ohmluk bir empedansa sahip iki tane port oluşturduk. Daha sonra validation diyerek herhangi bir P C B üzerinde bir geometrik bir, bir bozukluk varsa onu düzenliyor. Otomatik olarak kontrol ediyor. Eğer bir hata varsa auto fix ile beraber düzeltebiliriz. Kapasitör, indüktör, rezistör ve şu an baktığımız kısım iki tane oluşturduğumuz port. V R M kısmındaki port deaktivite ediyoruz. Sadece C P U tarafında port aktif durumda. Tüm komponentleri, kapasitörleri seçerek deaktivite ediyoruz. P C B üzerindeki tüm e, kapasitörler deaktif artık. Şimdi V R M tarafında portu deaktivite ettik ama diğer tarafta C P U'da aktif bir port var. Biz V R M tarafına bir sonlandırma gerçekleştireceğiz. Bir empedans tanımı gerçekleştireceğiz. Bunun için de V R M komponentini seçerek Circuit Element Generation kısmından bir indüktör tanımlıyoruz. Buradaki indüktörün değeri sıfır nokta kırk yedi nanohenry. Bir parazitik rezistans tanımlanıyor. sekiz miliohmluk. Buraya kadar yaptığımız şey aslında C P U tarafına bir port tanımlamak, V R M tarafına bir empedans tanımı gerçekleştirmek bir indüktörle ve tüm kapasitörleri deaktive etmek ki boş bir kapasitörle bu artı bir voltluk nette oluşan empedans farklılığını incelemek istiyoruz. C P U tarafında gruplanmış ground ve artı bir nokta iki voltluk hatları görebiliriz. Simulation'dan S Y Z parametre diyerek ilk önce o hatta ait bir S Y Z parametresini çıkartıp empedans kontrolü yapacağız. Daha sonra bu empedanstaki rezonansı inceleyeceğiz. Hangi frekansta nasıl bir empedans değişikliği var ve nasıl bir rezonansa sebep oluyor onu inceleyeceğiz. S Y Z sweep zaten no kapasitör diyerek kapasitörün olmadığı durumu incelediğimizi isimlendirdik.
Tek porttaki S parametresine baktık. Z parametresine baktık. Z parametresinde tanımlamış olduğumuz bu frekansta belli noktalarda pikler gözüküyor. Buraya baktığımızda iki yüz megahertzlik bir noktada empedansın yirmi nokta elli iki olduğunu görebiliriz. Biz zaten port empedansını sıfır nokta bir ohm olarak tanımlamıştık. Daha sonra rezonans modlara bakıyoruz. Yine simulation'dan rezonans mod seçerek isimlendiriyoruz no kapasitör olarak. Sonuçları ben hızlı bir şekilde inceleyebilmemiz için analiz sürelerini kestim. V C C katından ground katın, katına kadar olan voltaj dalgalanmalarını incelemek istiyorum. Üst tarafta frekans değerleri bulunuyor. Alt tarafta zaten seçeceğimiz noktada dikkat ederseniz ikinci modda iki yüz on megahertzlik bir frekansa tekabül ediyor. Biz zaten empedansın bu pik olarak gördüğümüz nokta zaten iki yüz megahertz civarındaydı. Empedansın değişimiyle buradaki voltaj dalgalanmasının nasıl birbiriyle ilişkili olduğunu burada aslında göstermek istiyoruz. Bunda faza göre bir animasyon gerçekleştirilebiliyor. Daha sonra bunu dışarıya da alabiliyoruz bu animasyonu GIF formatında ya da A V I formatında.